Tekrardan Süper Bear Adventure'da sizlerle birlikteyiz. Bugün bütün bossları teker teker altın bir şekilde yeneceğiz. Zaten altın yaptığımız seride yenmiştik. Ama bunları toplu bir videoya taşımaya karar verdim.
Şu anda Kaplumbağa Köyü'ne ışınlanıyoruz arkadaşlar. İlk olarak Kaplumbağa Golemi, yani ilk boss'a gidiyoruz arkadaşlar.
Bunları şimdi altın yapacağımız için biraz hızlı olmalıyız derken bir takılma oldu.
Ben videoya başlamadan ilk başta düz bir şekilde kurtaracağımızı zannetmiştim ama altın olarak yapıyoruz. Hızlıca boss'un oraya doğru gidiyoruz arkadaşlar. Ve şu anda Kaplumbağa Golemi'nin yaşadığı noktaya diyelim. Yaşadığı noktaya atladık.
Mağaraya geldik.
Konuşmalara hızlıca geçeceğiz.
Hızlıca şöyle çıkalım. Vuralım. Oo. Şöyle vurduk. Burada şey yapamadım.
Can alıyoruz, can gidiyor. Neyse. Şu an bir canı kaldı ve o da büyük ihtimal birazdan gider.
Hızlıca yendik.
Ve boss'u yenmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Buradan can da alalım.
Hızlıca çıktık.
Şu anda
Görmüş olduğunuz gibi elmas yapamamışız. 8 saniyeyle kaçmış.
arkadaşlar şey yaptık.
Ay, yanlışlıkla hızlı yeniden başlatmaya bastım yanlışlıkla.
Ayıyı kurtardık.
Ayı köyüne geri dön diyeceğiz.
Şimdi golemine gideceğiz. Yani Yeti'ye diyelim.
Yeti'ye gidiyoruz arkadaşlar. Koca ayak.
Koca ayak doğrusu da ya. Neyse.
Hızlı bir şekilde.
Şu anda kutuba ışınlanıyoruz arkadaşlar. Neredeyse ışınlandık.
Görmüş olduğunuz gibi hızlıca geldik. Şöyle dönelim.
Hızlıca boss'a doğru yola koyulduk. Burada niyeyse bir can gitti. Koca ayak.
Koca ayak karşımızda. Hızlı bir şekilde davranıyoruz ki altın olsun.
Ve elmas da yapmaya çalışıyoruz bir yandan.
Elmas çok denemiyoruz ama elmas da olabilir tabii ki.
Şu anda boss'un ilk canı gitmedi çünkü bu boss'un canı birazcık yani az zamanda gidiyor.
Az zamanda gidiyor. Tamam neyse, ilerlemeye devam ediyoruz. Buralarda zaten tek yaptığımız şey atışlarından kaçmak oluyor. Hızlı olalım.
Ama son bir canı kaldığında bayağı hızlanıyor arkadaşlar.
Hızlıca yere vurduğu kar şeylerinden zıpladık. Ve son bir canı kaldı.
Bizi geriye fırlattı. Hızlı bir şekilde
Şu anda boss'un bir canı kaldı arkadaşlar.
buradan sektik.
Az daha can gidiyordu ama gitmedi. Çok güzel oldu o. Ve boss birazdan biter diye düşünüyorum. Bu son atışları falan olur. Ve boss bitti.
Boss'u yendik.
Umarım elmas olur.
Elmas galiba 38 saniyedeydi yanlış hatırlamıyorsam. Bir dakika, 38 saniye. Bu yüzden olacağını pek sanmıyorum.
Evet, 1 dakika 33 saniye geçmiş arkadaşlar.
Ve elmas yapamadık, 36 saniyeymiş. 29 saliseyle kaçırdık. Ama hedefimiz olan altını yapmayı başardık.
Hızlıca çöle ışınlanacağız bu seferde arkadaşlar.
Şimdi çöle gideceğiz.
Çölde de çöl tilkisini yeneceğiz. Ama niye sadece çöl tilkisi değil de koruyucu mu neydi?
Çöl, evet. Oranın koruyucusu çünkü. O yüzden öyle bir ad vermişler. Zaten çoğu oyunda böyle herhalde. Bazı bossların adı falan. Neyse şimdi hızlıca geldik.
Arabayla gideceğiz tabii ki. Yoksa zaman kaybı olur.
Tam olarak haritayı hatırlamıyorum. Bu yüzden ilk gidişim bir deneme gibi bir şey olacak.
Olursa da çok güzel olur.
Hızlıca.
Şu anda ilerliyoruz arkadaşlar.
Burası tuzak mıydı? Değilmiş.
Çarptık. Şu anda geldik gibi duruyor. Yani geliriz gibi duruyor.
Heh, tamam. Buradan sonra da varmış oluyoruz. Hızlıca aşağı düşelim.
Keşke can alsaydık. Neyse.
Çok önemli değil.
Elmas kaçta yapılıyor? Biz 47 saniyede buraya varmışız arkadaşlar.
Maalesef ki burada animasyonlar yüzünden de biraz zaman kaybediyoruz. Ben şöyle geçmek istiyorum. Harika. Şöyle bir ilk
Bunun saldırıları da biraz koca ayak gibi durmuyor mu arkadaşlar? Böyle yere vurması. Ama çöl tilki çağırmıyor. Şu an bir canımız kaldı. Büyük ihtimal bu dediğimiz gibi deneme.
olmaya da bilir. Ama biz elimizden geldiğince yapmaya çalışıyoruz. Tek bizim zaman kaybettiğimiz yer neresidir? Bilmiyorum yani, öyle söyleyeyim.
Bence şeydir ya, şu animasyonlu görüntülü.
Ve
Altın mı elmas mı?
o 16 saniyedeymiş.
Altın yaptık.
Bu bayağı zor olur ama görmüş olduğunuz gibi yapmayı başardık.
16 saniye de elmas oluyormuş.
Biz ise 36'da yaptık. Şimdi sırada koca evdeki fare var. Arkadaşlar ben kovanı pek bir boss olarak saymıyorum. Bu yüzden kovanı yapmayacağım.
Arkadaşlar biz şey yapacağız büyük ihtimal. Neydi? İlk başta o kapağı çalıştıracağız. Sonra seviyeye yeniden başlamanı yapacağız.
Yok zaten o kapak açık ki.
Açık kalıyor mu?
Yok o anlamda değil. Ya demek istediği şey o dikenli yer. Orası diyor ama niye açılsın ki? Zaten açmıştık biz.
Diken yer değil şurası.
Orası öyle olmuyor ki. Orası direkt açık kalmıyor öyle. Neyse.
Şu anda ilerliyoruz arkadaşlar ve geldik. Kola açtık. Fareler eğer böyle buraya sokuluyor mu diye sorarsanız sokuluyor. Ama aşağı attığınızda gözükmüyor arkadaşlar. Merak ettiyseniz.
Ya bu Bodrum'u diyor. Bodrum katına düşürürseniz diyor.
Bodrum kapısı mıymış bura?
Bodrum tabi.
Deneme konunu.
Ya bilmem ne bilmem ne işte. Hızlıca geçiyoruz. Biz zaten burayı sizlerle birlikte elmas da yapmıştık. Bu yüzden altın hiç de zor olmayacak.
Evet. İlk deneyişimizde mi ne?
Hızlı bir şekilde ilerliyoruz. Bu arada Süper E'de yapmamızı istediğiniz bir şeyler varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Vurduk.
Vuramasaydık büyük ihtimal altın olmazdı.
Bu arada ben kovanı pek bir boss olarak saymıyorum. Eğer ki siz boss olarak sayıyorsanız veya saymıyorsanız yorumlara yazın.
Yani saysanız da saymasanız da çok bir şey değişmez. Çünkü kovanı elmas yapacağız arkadaşlar bir videomuzda.
Duruma göre.
Şu anda hızlıca ellerinden kaçıyoruz.
İkinci canı da götürdük.
Bir canı kaldı arkadaşlar. Bir dakika 40 saniye geçti. Bir canı kaldığında. Hızlıca can aldık. Ve kuyruklarından kaçıyoruz.
Hızlıca kuyruktan zıplayalım. Ay yanlışlıkla BA yaptım orada. AB yapacağıma.
Yine kuyruklarından kaçıyoruz.
Zıplıyoruz.
Şu anda kafa mı geliyor? Evet. Ay yok. Orada kafa geliyor gibi durdu. Neyse.
Bundan sonra da gelmiyor sanırsam. Gelir mi? Ha geliyormuş. Muhtemelen elmas olmaz ama biz zaten buraya elmas bile yapmıştık.
Şu anda
Görmüş olduğunuz gibi bilim insanı geldi.
anahtarı aldık ve trambolinen zıplayacağız arkadaşlar.
Elmas bir iki saniyeyle kaçtı.
Bakalım kaç saniyede elmas yapılıyor.
Evet, 42 saniyede yapılıyordu. Biz zaten görmüş olduğunuz gibi 40 saniyede yaptık. En iyi zamanın diye solda yazıyor. Ve görmüş olduğunuz gibi sizlerle birlikte bütün şeyleri tamamladık. Bütün bossları yendik.
Bossları tamamladık.
Ama tavşan görevini yapıp kutu açacağız.
Kutu açamayabiliriz.
Yok, açarız. Şimdi biz bir reklam atlayıp gelelim. Arkadaşlar reklamı geçtik geldik. Şimdi tavşan görevine gidiyoruz. Koca evde kağıt uçak görevi.
Hızlıca koca evdeki kağıt uçak görevini yapacağız.
Hızlıca halkalardan geçiyoruz.
Şu anda halkalardan geçtik. Üst kata doğru yola koyuluyoruz ve
Üst kata çıktık.
rafların oradayız. Şu anda Lego evin üstündeyiz.
Ve görmüş olduğunuz gibi bitirdik. Tavşan kartını da aldık. Şimdi dükkanım bak bir bakalım. Bir tane kutu açabiliyoruz. Ve hala pelerin gelmemiş. Kutuyu açtık, yeni bir şey çıktı. Ha, bu saçı yeşilini çıkartmıştık. Zaten level 2 oldu. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar sizlerle birlikte
Tüm bossları yendik.
ve altın bir şekilde yendik. Bir sonraki videoda yapmamızı istediğiniz bir şeyler varsa yorumlara yazmayı unutmayın.
Bir sonraki videomuzda görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.
Görüşürüz.